Karşıda otobüs durağı var, gördün mü? Orada fuar alanına giden bir otobüs.
Bölünmüş kağıt var mı? Kesilmiş kağıt var mı?
Kayseri Anadolu İmam Hatip Lisesi Okul Müdürü Malik Şahin. Okulumuz bin dokuz yüz elli birde açılmış, yetmiş birinci yıl eğitim öğretim yılına devam ediyor. Şu anda e, dört programla devam ediyoruz Kayseri Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak. E, bu programlardan üç tanesi yetenek sınavıyla öğrenci alan e, bir program. Bir de e, Fen Sosyal Bilimler programı ise L G S puanına göre öğrenci alır. Yetenek sınavıyla öğrenci alan programlarımız e, birincisi Çağdaş ve Geleneksel Görsel Sanatlar programı. Şu anda öğrencilerimizin yapmış olduğu çalışmaları da <clears throat> görebilirsiniz bu anlamda. Bu geleneksel ve çağdaş görsel sanatlar programında öğrencilerimiz ne yaparlar? dokuzuncu sınıfa geldiklerinde hüsnü hat çalışmalarıyla başlarlar. Daha sonra çağdaş sanatlar diye tabir ettiğimiz yağlı boyadan diğer resim çalışmalarına kadar yaparlar. Bir de musiki programımız var. Yine yetenek programıyla aldığımız bir e, programdır bu. Öğrencilerimiz burada enstrüman çalma bilgilerini e, öğrenmiş olurlar. Ses yeteneği e, anlamında gelişirler, nota bilgisi anlamında gelişirler ve onları da yine güzel sanatlara hazırlayabiliriz. Bu programlar aynı zamanda öğrencilerimizin akademik anlamda da e, katkı sunabileceğimiz programlar.
Peki S H bunun şimdi e, Dirty One var ya S H olarak. E şimdi hangisi daha
Efendim? Ya yaparsınız da drone uçurması biraz daha hani on on yeni yeni başlıyorsa olabilir. Ama hazır bloklar var zaten içerisinde. Diyorsunuz ki hani iki, iki saniye ileri git, beş saniye sağa dön, sola dön.
Seni tanıyabilir miyim?
İsmim Salih Altun. Erciyes Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okuyorum. Burada da genel olarak İmam, Kayseri'deki İmam Hatiplerin Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'ne bağlı olarak eğitim veren İmam Hatip kurumlarının burada yaptıkları projeleri görmekteyiz. Elektronik, robotik, yazılım, tasarım ve, ve benzeri projeler yapıyoruz bu şekilde. Ee, bu şekilde ne diyeyim mesela?
Peki, e, hayalin miydi? Neden bu bölümü tercih ettin? Biraz kendinden bahset.
Benim hayalim elektronik mühendisliği ya da yazılım mühendisliğiydi. Ben elektroniği ve yazılımı da ikisini de çok seviyorum. Şu anda da okulumuzun kapsamında, Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün kapsamında yapılan projelere katılıyoruz. Bu benim hayalimdi ve hayallerimi gerçekleştirdim. O şekilde.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Şehit Mustafa Sezgin Kız Anadolu İmam Hatip Proje Okulu, Nuri Balın. Amacımız bu pandemi döneminde bir arayış içerisindeydik. Aynı zamanda iki düşüncemiz vardı bizim. Çocuklarımızın derslerini anlatım esnasında soyut kavramların somutlaştırılmasını nasıl sağlarız? Çünkü çocukların algılamasını biz daha da kolaylaştırmak istiyorduk. Orada hologram eğitimin üzerinde düşündük. Çocuklar yapsın, uygulasın, somutlaştırsın. Böylece derste daha kalıcı olsun, kalıcı izli kazanımlar oluşsun derken o arada pandemiyle karşılaştık. Bu pandemi döneminde de uzak olduğumuz, daha önce karşılaşmadığımız bir hastalıktı. Bu dönemde de öğrencilerimiz okula gelmiyor idi. Bunlara uzaktan eğitim nasıl verilir diyerek projemizi bir kapsam değişikliği oldu. Yani amaç değişikliği oldu. Kor meselesini de çözdü. İstediğiniz şeyi değiştirebilirsiniz Greenbox'ta. Böylece tiyatro meselesini de çözdük. Aynı zamanda çocuklarımız söyleşi, işte İl Milli Eğitim Müdürümüzden röportaj, işte öğretmenleriyle e, röportajlar, böylece çocuklarımızın yeteneklerini de ortaya çıkartmaya çalıştık. Tabii bu projeyi tasarladık, uygulamaya koyduk. Aynı zamanda bunun bir dört aylık süreci oldu. Okulumuzun dokuzuncu sınıfımızda, sınıfına kayıt için gelenlerden biz ilgi alanı, bu alanda işte bilgisayar olsun, sosyal medya olsun olan e, öğrencilerimizi tespit ettik. Bunu da tespit ettikten sonra on beş yirmi öğrenci oluştu. İşte bilgisayar hocamıza dedik ki bu öğrencileri bu alanı aktif bir şekilde kullanabilmeleri için dört ay boyunca yetiştirdik. Bu sistem nasıl kullanılır, nasıl çalıştırılır? Sonuçta biz okulda gelip geçeceğiz. Öğretmenimiz geçeceğiz, gelip geçici. dokuzuncu sınıf öğrencilerimizi öğrettik. Onlar da bir sonraki dokuzuncu sınıf, böylece bu okulda bu nasıl diyelim bu etkinlik, bu çalışma kalıcı olmasını sağladık. Ve şu anda öğrencilerimiz burada öğretmenleriyle olsun, işte istedikleri kişilerle olsun kısa videolar çekip YouTube'da ve Instagram'da bu faaliyetleri yürütmeye çalışıyorlar. Teşekkür.
Tabelaya çek.
Üç üç.
Tamam. Vizyoner Genç projemiz Savunma Sanayi Başkanlığımızın yürütmüş olduğu bir proje. Projenin amacı savunma sanayimize yönelik nitelikli insan kaynakları geliştirmeye yönelik bir projemizdir. yüz elli, yüz elli bini aşkın T C kimlik numarası doğrulanmış kullanıcımız, yüz elliyi aşkın da savunma sanayi firmamız vardır. Projenin amacı e, üniversite, üniversite öğrencilerimiz savunma sanayi direkt olarak buluşturmak. Buradaki, buradaki proje, projeye dahil olan firmalarımız staj ve iş ilanlarımızı Vizyoner Genç platformu üzerinden çıkıyor. Vizyoner Genç platformumuza üye olan kullanıcılarımız direkt olarak buradan e, üye ola, üyelikleriyle beraber hmm, kaldım öyle, tamam. Ha. Direkt olarak buradan üyelikleriyle beraber staj ve iş ilanlarına başvurabiliyorlar. Onun dışında biz burada kullanıcılarımıza yazılım, kişisel gelişim, mühendislik eğitimini ücretsiz olarak ücretsiz veriyoruz. Eğer kullanıcılarımızın bir projesi varsa bir fikrim var köşesinden bizlere projelerini ulaştırabiliyorlar.
İl müdürümle.
Hemen şu şu stand diğer taraf.
Diğer tarafta.
He?
Şu an e, Milli Eğitim e, Bakanlığı'nın olduğu standta mı?
Yok, şurada.